Vallahi ev işi yapan kocayı bulmuşsun. Hiç şikayet etme Songül abla. Ay abla dedim bak yine.
Ya abla de istiyorsan Songül de ağzına nasıl geliyorsa hiç önemi yok. Birbirimizin canını koruyoruz ya. Rahat olun.
Tabii huysuz şirin yokken.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bu adamı ayıp ediyoruz bak. Bir tane poğaça mı koysak şey? Aman yok yok yok.
Aman abla bırak ya, ondan sonra evde kahvaltı yapın diyor. Huysuzun teki adam, boş ver.
Ha, doğru. Ha, sade diyorduk.
Hı.
Benim anlatmaya çalıştığım şey ben sabahın köründe süpürge sesiyle uyanınca bir anda delileniyorum. Evlilik dediğim, şimdi o benim canım. Kızamam zaten. Ama işte haksız mıyım canım? Düzgün uyandırılmak istiyorum. Böyle şeyleri tolere edeceksin. Sevmem ben kötü uyandırılmayı. Kızarım. Ben onu kıyabilir miyim? Ama kıyamam. Canım o benim. Kocamdan bahsettikçe mesela benim kocam arayasım geldi. Özledim kocamı ben galiba. Senin kocan olmadığı için bilemezsin tabii bunları. Kocan olunca anlayacaksın.
Vallahi da aynı işleyi görmedim ama hayatımda gördüğüm en mutlu çift bunlar ha.
E yani Melike, insanın kendisini seven, değer veren birisi oldu mu mutlu olacak tabii. Ne olur ki yani başka?
Ay Bahri, sen de sanki 10 kere evlenip boşanmış gibi konuşuyorsun ya. Bayılıyorum bu huyuna. Bahri, bana bak. Sakın öyle acele edip de evleneyim falan deme. Bak benim 3 tane arkadaşım var. Üçü de senin yaşında evlendi. Sonra hepsi saatlerini birkaç yıl geriye almaya çalışıyorlar da geçti artık.
Yok benim acelem falan ya. Kısmet işte. Bak canımı sıkma, zaten kolum acıyor.
Tamam ya, tamam bir şey.
Allah Allah.
Ben gidiyorum derse.
İyi dersler hocam.
Alo.
Ha, alo kocacığım.
Ne oldu kardeşim, sabah sabah iyi misin?
Ay iyiyim Sadi. Niye iyi olmayayım?
Yok yani bu kadar erken arayınca.
Sesini duymak istemiş olamaz mıyım? Bak öyle laflıyorduk. Senden geçti konu. Arayayım dedim.
Ha, beni çekiştiriyordun sabah sabah.
Çekiştirmek demeyelim. Andık yani. Ondan şey oldu.
İyi oldu bak, sesini duydum daha iyi oldum. Günüm güzelleşti. Şimdi birazdan derse gireceğim, enerjik olacağım.
Öyle değil mi? Şubedeyim, şımarırım.
Şımar şımar kimi şımartacağım? Seni şımartacağım.
Tamam da öyle şey.
Bir tanecik karımsın.
Evet gençler. Ankara Emniyetinde mesai kaçta başlıyor? Var mı bilen?
Kocacığım, ben seni ararım. Ben geç çıkabilirim bugün. Haberin olsun.
Bak oradaki arkadaşlarına söyle. Beni fazla yormayın de. Kocam şöyle diyor de. Sizi izobarlarınıza ayıracakmış. Aynen böyle söyle.
Tamam, aynen böyle söyleyeceğim. Hadi öptüm, bay bay.
Bay bay kardeşim.
Poğaça yer misiniz?
Kahvaltı evde yapılır.
Yemeyin.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.